Akademi Çankırı projesi başladı. Proje kapsamında 25 ünlü yazar, yönetmen ve düşünce adamı gençlere tecrübelerini aktarıyor.
Çankırı farklı bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Valilik öncülüğünde başlatılan Akademi Çankırı projesiyle çok sayıda ünlü yönetmen, yazar ve düşünce insanı Çankırı'ya geldi.
Bu hafta Çankırı için çok önemli bir hafta. Yıllardır, aylardır program çalışması devam eden Akademi Çankırı'yı başlattık. Bugün dört sanatçımız, düşün adamımız, ilim adamımız burada.
Etkinlik kapsamında ünlü isimler ders vermeye başladı. İlk günün konukları ünlü hat sanatçısı Hüsrev Subaşı ve TRT1'in sevilen dizisi Sakarya Fırat'ın yönetmeni Aybars Bora Kahyaoğlu'ydu. Sevilen dizinin yönetmeni Çankırılı gençlere senaryo yazımı ve oyunculuk dersi verdi.
Her şeyden önemlisi iştahlı, işini iyi yapmak isteyen, kültür sanat alanında bir şeyler yapabilmek isteyen, kendini göstermek isteyen gençlerin, öğrencilerin burada olması. Bize aslında asıl enerjiyi veren onlar.
Ünlülerle buluşma fırsatı yakalayan gençler mutluydu.
Program gayet güzel. Nasıl desem, senaristlerle, yönetmenlerle buluşmamız bizim için bulunmaz bir fırsat.
Şehrin tarihi mekanlarında verilecek dersler 18 Mayıs'a kadar devam edecek.